Merhabalar. Şöyle kocaman bir günaydın demek istiyorum. Ama aynı zamanda tünaydın ve iyi akşamlar. Günün hangi saatinden ve dünyanın neresinden beni seyrediyorsanız bir gün tatlı tesadüflere sıkıştırarak tanışmak dileğiyle. Evet, bugün neden böyle uyandım ve kamerayı açma kararı aldım? Uzun bir aradan sonra YouTube'a bir video çekmek istedim ve hazırlanmaya başladım. Rahat kıyafetler giymeyi tercih ediyorum. Çünkü bugün rahat kıyafetler giymem neden önemli? Fotoğraf çekimine gidiyoruz. İstanbul'un en sevdiğim Kadıköy'ün göz bebeği, nazar boncuğu, Yeldeğirmeni'ne gidiyoruz. Yeldeğirmeni sokaklarında en çok da apartmanların fotoğraflarını çekmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda Yeldeğirmeni'nin dokusunu alabileceğim kareler ve videolar alacağım bugün. Öncelikle güzel bir kahvaltı yapmakla başlıyorum. Popüler kahvaltım beni gün boyunca mutlu eden, güne güzel bir kahvaltıyla başlarsanız o kadar mutlu olursunuz. Kesinlikle bunu deneyin ve görün. Fıstık ezmesi, bal ve yulaf süt üçlüsü. Üzerine muz da varsa ne ala. Böyle tatlı bir kombin yapmaya çalışıyorum. Kombinin tatlılığını iddia ettiğim nokta ise ceketim. Çünkü ceketim Yeldeğirmeni'nden bir vintage mağazasından. Arkasında dağ işlemeleri var fakat arkasını çekmemişim. Çok üzücü. <laughs> Buraları bir yere eklemeye çalışırım tabii eğer unutmazsam. Önünde de geyik işlemeleri var. Hem çok ucuza aldığım için hem de Yeldeğirmeni'nden bana bir hatıra olduğu için ceketimi çok seviyorum. Evet, Yeldeğirmeni'ne nasıl gidiyorum? Ben Cevizlibağ Atatürk Öğrenci Yurdu'nda kalıyorum. Bir yurt öğrencisiyim, bir KYK kurbanıyım. <laughs> Neyse, kurbanıyım demeyelim. Oralara girmeyelim. Evet, sadece Söğütlüçeşme'ye, yani metrobüse biniyorum ve Söğütlüçeşme'de iniyorum. Daha sonra yürümeye başlıyorum. Başka da zaten bir ulaşıma gerek yok galiba. Çok yakın bir mesafe aslında. O yolu yürümeyi de seviyorum. Sonra kendimi Yeldeğirmeni'nin yokuşlu yollarından ve İstanbul'un o gün hakikaten soğuk bir havası vardı. Soğuk havasından Samsa'nın güzel sıcaklığına sığınıyorum.
İlkokul çocuğu geliyor.
Samsa kafenin, Yeldeğirmeni'nin en güzel kafelerinden birisi. Evet, fotoğraf çekmek, aynı zamanda vlog çekmek gibi bir işe kalkıştım fakat çok beceremedim. Çünkü insanın yanında bir yoldaşı olmalıymış, <laughs> insanın yanında bir arkadaşı olmalıymış ki iki görüntüyü aynı anda alabilelim.
Fakat yine de çok keyifliydi. Çok keyif aldım. Tripodum bana çok yardımcı oldu. Böyle Yeldeğirmeni'nin en ince sokaklarına, en böyle kıyıda köşede kalmış yerlerine de girmeye çalıştım. Çok bilindik yerlerinden böyle apartmanların görüntülerini aldım. Genellikle işte kapı numaralarının olduğu kısımları çektim ama bazılarının pencereleri de çok güzeldi.
Pardon. Apartmanın fotoğrafını çekeceğim de size müsaade eder misiniz?
Böyle insanlar biraz yersiz içine geçmiş, onları galiba korkuttu.
Ha, tamam. Hoşçakalın. <laughs> Teşekkürler.
Yeldeğirmeni'nin yerli halkı o gün belki de biraz huzursuzdu. Sokaklarında yabancı böyle bir cisim geziyor. Genellikle kendisi Beyoğlu habitasında bulan bu minik kadın, <laughs> minik kadın ama bu amansız kadın dur durak bilmeden Yeldeğirmeni'nin sokaklarında orayı burayı kurcalıyordu. Hakikaten bazı apartmanlar çok eski. İçlerinde kimsenin yaşamadığını umut ediyorum. Ve bazı apartmanların böyle fayanstan giriş yazıları insana 90'lar böyle 80'ler hepsini hissettiriyor. Ah, bu arada ceketimin arkası da gözüküyor. Yeni gözükmedi değil mi? Bundan önceki görüntülerde de gözükmüştü. Birazcık bu görüntüler
Kirli.
Arabaları park ettikleri için çekemiyorum tabii. Evet, hava soğuktu ve ben de nispeten ince giyinmiştim. Sokakta tavla oynayan esnaf dayılarla da sohbet ettikten sonra pıtı pıtı tekrar Samsa'ya dönüyorum. Samsa'nın büyüleyici mutfağı. Ben büyüleyici diyorum çünkü benim çok beğendiğim ve müşterilerinin de herkesin çok beğendiği çok güzel kurabiyeler, vegan kurabiyeler ve vegan kekler çıkartıyorlar. Non-vegan yiyecekler de tabii ki çıkarttıkları oluyor. Ama Samsa'da tablolar, hatta Samsa'nın çiçekleri bile bence Samsa'da olmaktan çok mutlular. O yüzden çok güzel büyüyor bitkiler içeride. Mobilyaları, bence bir mekanda mobilyalar hakikaten önemli. Evet, Samsa'dan birazcık bahsedelim o zaman. Samsa'yı birazcık abartalım. Ben çok az mekanda böyle huzur ve rahatlıkla oturup saatlerimi geçirebiliyorum. Aslında bence birçoğumuzun öyle ama böyle yerler keşfetmek çok kıymetli.
Bir anda şehrin kalabalığından, işinizden, gücünüzden kaçıp hem işletmecileriyle çok güzel vakit geçirdiğiniz, hem çalışanlarını çok sevdiğiniz, onların da sizi sevdiği, bir anda onların da sizi sevdiği ama onların adına konuştuğum için çok <laughs> özür dilerim. Galiba böyle olmasını isterdim. Samsa sahiplerinin de sevdikleri bir müşterileri olmalarını isterdim. Sıcacık Samsa'nın kupa çayları ve güzel kekleriyle vakit geçirmeye devam ediyorum. Ders çalışabileceğiniz hem güzel bir ortam var, hem sakin tatlı sohbetler edebileceğiniz. Kolunuza arkadaşınızı takın ve Samsa'ya gidin. Samsa'nın tadını çıkarın tabloları arasında. Evet, rıhtıma iniyoruz sonunda. Koşuşturan telaşlı insanlar arasında rıhtımın inceliklerini görmeye çalışıyoruz, değil mi? Rıhtımın incelikleri peki nedir? Sanki hüzünlü bir şekilde denizi izleyen martılar oluyor. Bunu hissediyorum. Beyoğlu'nda, Karaköy'de bunu görmüyorum hakikaten. Ama Kadıköy'ün martıları hep hüzünlü geliyor gözüme. Tabii insanları da belki de öyledir. Bilmiyorum. Anadolu yakasının insanlarıyla Avrupa yakası insanlar arasında bir İstanbulluluk farkı var. Bir turnusol var yani bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Evet, Karaköy Eminönü vapuruna da bu sözlerle binip artık ben evime dönüyorum. Hakikaten İstanbul'da çok uzun yıllardır yaşamıyorum. 4 yıldır aşağı yukarı. 3,5-4 yıldır İstanbul'dayım ama galiba ben Avrupalıyım ama Anadolu yakasını daha çok seviyorum gibi gelişti şimdiye kadar. Eğer bundan sonra İstanbul'da yaşayacaksam nasıl gelişecek bu durum bilmiyorum. Fakat Karaköy'e indiğim her an kendimi eve geldim, gün bitti gibi hissediyorum. Ya da artık Fatih semtine yaklaştıktan sonra diyorum ki evet, günü bitirdim ve eve dönüyorsun, yaklaştım. Muhtemelen işte daha çok vakit geçirmekten kaynaklanan bir şey. Çok da romantizm yüklememek gerekiyor. Çünkü Kadıköylü olmak istemek, modalı olmak istemek de hep bir hayaldir. Vapur denizi köpürtürken siz de duygularınızı köpürtüyorsunuz. Daha çok aşık, daha çok neşeli ya da sinirliyseniz daha da sinirli hissediyorsunuz. Vapurda duygularınızın şalterini açıp ışık ışık hissettiğiniz zamanlar oluyor, değil mi? Böyle şairane konuşmaya çalışıyorum fakat
Günün sonu gelmiş oluyor aslında. Çünkü
asla öyle bir gün değil de fotoğraflarımızı çekip Koca Mustafa Paşa'ya döndük. Koca Mustafa Paşa'da orale çay yapıyoruz.
Ama bir şey ayarlayacağım ya. Hala ayarladım da nasıl kullanacağımı bilmiyorum.
Evet, oraletlerden en sevdiğimiz oralet kividir. Evet, aslında oralet deyince sadece portakallı düşünülüyor değil mi? Ben hepsine oralet diyorum. Kiviye de oralet diyorum ama öyle demek lazım galiba. Karadut karaduttur. Kivi kividir. Ve oralet oralettir değil mi? Dostlarımızla sohbet, dedikodu, dedikodunun dibini sıyırıp galiba ufaktan toparlanıp evlerimize döneceğimiz anlar vazgeçilmiyor. Çevre tiyatrosunun önünde içilen çayların çevresinde dönen o dedikodudan vazgeçilmiyor. Evet, yurda dönüyorum. Çok yorgunum. Bugün bitti. Çok güzel fotoğraflar yakaladım. Samsa'da dostluklarımızı pekiştirdik. Kadıköy, Karaköy, Kadıköy vapuruna binip semtimize, evimize, <laughs> yakamıza, kendi yakamıza döndük. Bu ne sahipleniştir kardeşim, bu ne çirkin bir dil. Her şeye sahip çıkmak zorunda değilsin. Her şeye bir aidiyet yüklemek zorunda değilsin. Bu da böyle aklınızda bulunsun. Başka nelerden bahsedebilirim diye düşündüm. Ama benim birazcık sözüm tükendi. Cümlelerim tükendi. Ve ayakkabılarınızın ayağınızdan çıktığı o an artık dinlenmek istiyorum diye çığlık atarken bacaklarınız. Gün bitiyor ve aslında bahsedecek çok da başka bir şey kalmıyor. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu kalın ve ne yaparken mutlu oluyorsanız onu yapmak için mücadele edin ve direnin. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.